Merhaba, ben Emre.
Merhaba, ben Berra.
Merhaba, ben Suden.
Merhaba, ben Erdem.
Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi iki. Türk ordusunun ülkemizde üç yıl süren Yunan işgaline son verdiği zaferimizin yüzüncü yılı.
Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Tarihimiz için dönüm noktası olan çok şiddetli çarpışmaların yaşandığı topraklardayız. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması için yaşanan tarihsel olaylardan bahsedeceğiz.
Başkomutan Mustafa Kemal ve kurmaylarının dehasını, çabasını.
Türk ordusundaki askerlerin vatan uğruna hayatlarından vazgeçişini,
Anadolu'da yaşayan halkın kendi topraklarında verdiği var olma mücadelesini anlatacağız.
Peki bu coğrafyada kazanılan ve tarihimiz için dönüm noktası olduğu ifade edilen otuz Ağustos zaferimizin önemi nedir? Birinci Dünya Savaşı Osmanlı Devleti açısından otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'yla sona erdi.
sonrasında ise İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerini ileri sürerek yurdumuzu işgal etmeye başladı.
Yunan ordusu on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ise on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yanındaki askerlerle birlikte Bandırma vapuruyla dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak atandığı Samsun'a doğru yola çıktı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla milli mücadelenin fitili ateşlenmiş oldu.
Tüm bunlar olurken Yunan ordusu da Batı Anadolu'da işgale devam etti.
Amaçları ordumuzun siyasi dayanağı olan Ankara'daki Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmaktır.
bin dokuz yüz yirmi bire gelindiğinde ise İzmir, Bursa, Balıkesir, Kütahya, Eskişehir, Uşak, Manisa, Afyonkarahisar illerimiz Yunan ordusunun işgali altındaydı.
Batı Anadolu'da Yunan işgalinin durdurulduğu en önemli olay yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de başlayan ve yirmi iki gün yirmi iki gece süren Sakarya Meydan Savaşı'dır. Gazi Mustafa Kemal Nutuk'ta büyük ve kanlı Sakarya Savaşı anlamına gelen Sakarya Melhame-i Kübrası diye bahseder. Savaşın iki tarafı da çok ağır kayıplar vermiştir. Yunan ordusu Ankara'nın yetmiş kilometre yakınına geldi.
Mustafa Kemal Ankara'da bulunan Büyük Millet Meclisi'nin varlığını korumak için ordulara hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanı ile ıslanmadıkça terk olunamaz emrini verdi.
Bu emir ile yılmadan savaşan Türk askerleri karşısında Yunan ordusu yıprandı ve saldırı gücünü kaybetti.
Bitmeyen bir direnişle karşılaşan Yunan ordusu savaşı kaybederek Afyonkarahisar Dumlupınar arasına geri çekildi.
Bu nedenle Sakarya Meydan Savaşı milli mücadelenin kırılma noktası oldu. Sakarya Meydan Savaşı sonrasında ordumuzun güveni ve morali yerine geldi. Savaştan sonra İtalyanlar ve Fransızlar Hatay hariç Anadolu'da işgal ettikleri yerlerden çekildiler.
Fakat Yunan ordusu hala Anadolu'daydı.
Mustafa Kemal'in deyişiyle Marmara'dan Menderes'e kadar düşman cephesiydi.
Son bir hamleyle Anadolu'dan çıkarılması için Büyük Millet Meclisi taarruz yani saldırı kararı aldı.
Başkomutan Mustafa Kemal kurmaylarıyla taarruz hazırlıklarını büyük bir gizlilik içinde yürüttü. Doğu ve Güney cephelerindeki birlikler ve cephane sessizce batıya kaydırıldı.
İstanbul'da kurtuluş mücadelesine destek veren örgütler, İtilaf devletlerinin depolarından kaçırdıkları silahları Anadolu'ya gönderdi.
Özellikle yeni katılan askerler başta olmak üzere ordu sürekli eğitime tabi tutularak kesin sonuç alınabilecek bir taarruz için hazırlandı.
Büyük Millet Meclisi kararıyla halktan bir kez daha fedakarlıkta bulunulması istendi. Ülkenin tüm kaynakları ordu için kullanılacaktı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e göre iki ordunun da insan ve tüfek gücü birbirine yakındı. Yalnız Yunan ordusu dünyanın ileri sanayili ülkelerinden destek aldığı için makinalı tüfek, top, uçak, taşıt ve cephane bakımından üstün durumdaydı. Bizim ordumuzun da süvari yani atlı asker bakımından üstünlüğü vardı.
Büyük taarruz için her şey hazırdı.
Başkomutan Mustafa Kemal Ankara'dan gizlice ayrıldı.
Kendisini Ankara'da gibi göstermek için yabancı diplomatlara bir çay davetinde bulundu. Fakat bu çay davetine katılmayarak büyük bir gizlilik içinde Konya üzerinden Batı Cephesi karargahının bulunduğu Akşehir'e gitti.
on dört Ağustos'tan itibaren Türk birlikleri ve cephane gece karanlığında Afyonkarahisar'ın güneyine cepheye nakledilmeye başlandı.
Mustafa Kemal yirmi dört Ağustos'ta Batı Cephesi karargahını Afyonkarahisar'ın güneyindeki Şuhut kasabasına taşıttı. Bu konakta çok kısa bir süre kaldı. Komuta kademesiyle taarruz planlarını yeniden gözden geçirdi. yirmi beş Ağustos'ta büyük taarruzu yönettiği Kocatepe'de çadırlı ordugah'a geçti. Evet arkadaşlar, incelediniz mi buraların tamamını komple? Yani bu masanın üzerinde daktilosuyla yazılarını yazdılar ve diğer komutanlarla birlikte taarruz planlarını gözden geçirdiler. yirmi altı Ağustos üç otuzda gece karanlığında Başkomutan Mustafa Kemal, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ve karargahlarının kademeleri Zafer yolundan Kocatepe'ye doğru yola çıktı. Hadi arkadaşlar. Nutuk'ta büyük taarruzla ilgili olarak düşmanın stratejik baskına uğratıldığından bahseder. Ordumuzun yapacağı harekat tam bir baskın tarzında olacaktı. Çabuk ve kesin sonuç alınmalıydı. Ülkemizin tüm imkanları kullanılmıştı. İkinci bir taarruz şansı yoktu.
Yunan cephesi en güçlü olduğu Afyonkarahisar'dan beklenmedik şiddette bir askeri güç uygulanarak yarılacaktı.
Askerler, cephaneler ve kanılar cepheye gece karanlığında büyük bir sessizlik ve gizlilik içinde kaydırıldı.
Gündüz ise Yunan keşif uçaklarına görünmemek için ağaç altlarına, evlere, ahırlara saklandılar.
Düşmanı kandırmak için kimi küçük birlikler gündüz ters yönde yürütüldü. Bu birlikler olması gereken yere gece geri döndü.
Büyük taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü saat beş otuzda buradan, yani Kocatepe'den başlatıldı. Topçu ateşiyle başlayan harekatın devamında süvariler içteki Yunan cephe hatlarına sızdı.
Kocatepe, bütün sahaya hakim coğrafi yapısı, doğu ve batıya uzanan kollarıyla bütün birliklerin gizlice toplanmalarına, manevra yapmalarına çok uygundu.
Ayrıca düşmanı gözetlemek için olabilecek en uygun tepeydi.
İkinci günün akşamı Yunan savunma hattı çöktü. Dağılmış düşman birlikleri Afyonkarahisar ve Sincan ovalarına dökülmeye başladı.
Aynı gün yani yirmi yedi Ağustos'ta Afyonkarahisar işgalden kurtarıldı. Ertesi gün Başkomutan Mustafa Kemal Kocatepe'den ayrılarak Afyonkarahisar'daki karargaha geçti.
Taarruzun kilit rollerinden biri de beşinci Süvari Kolordusu'ndaydı. beş binden fazla atlı harekat başladıktan sonra Yunan hatlarına girerek İzmir'le irtibatlarını ve ikmal yollarını kesti. Teğmen Yıldırım Kemal bu istasyonda demiryolu hattını ve telgraf hatlarını keserek Yunan birliklerinin geçişini engelledi ve birliğiyle birlikte şehit düştü.
otuz Ağustos günü Dumlupınar'da etrafı sarılan Yunan birliklerinin son bir savaşa zorlanıp imha edilmeleri gerekti. Başkomutan Mustafa Kemal'in Zafertepe'den yönettiği son savaşta kesin zaferle sonuçlandı. Tarihimize Başkomutan Meydan Savaşı olarak geçti.
otuz bir Ağustos'ta Başkomutan Adatepeler mevkiinde savaş alanını gezer. Binlerce ölmüş Yunan askeri ve şehit olmuş Türk askeri vardır toprağın üzerinde. Başkomutan burada Berberçam Tepesi'nde şöyle der. Ah zavallılar, sizi buralara kim gönderdi? Size Anadolu'nun alınacağını kim söyledi? Varın dökülen kanlarınızın hesabını sizi buraya gönderenlerden sorun. Bizler vatanımızı, namusumuzu, dinimizi, bayrağımızı koruduk. Vazifemizi yaptık. Kahraman Türk askerleriyle birlikte rahat uyuyun.
bir Eylül'de Başkomutan Dumlupınar'da ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri emrini verdi.
Afyonkarahisar İzmir arasındaki dört yüz elli kilometrelik mesafe süvari yani atlı askerlerle on günde geçildi. Süvari birliklerin ülkemizin Yunan işgalinden kurtarılmasında çok önemli rolü olmuştur.
Yunan ordusu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'i ve takip harekatı ile de on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide yurdumuzu terk etti.
Yaklaşık bir ay sonra on bir Ekim'de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Yunan ordusu Trakya'dan da çekildi. üç yıl dört ay süren Yunan işgali sona erdi. Bu süreçte Anadolu'nun dört bir yanından gelen binlerce askerimiz şehit oldu. Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Muharebesi Kurtuluş Savaşı'nın son safhasıdır. Büyük Taarruz, Sevr Antlaşması yerine Lozan Barış Antlaşması'nı geçerli kılan tarihimizin dönüm noktalarındandır. Bugün sadece tarihimizde önemli bir yeri olan Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Savaşı'nı anmıyoruz.
Ülkemizin kurtuluşu için varını yoğunu ortaya koyan bir nesli anıyoruz aynı zamanda. Milletinden aldığı güçle, üstün öngörü ve dehasıyla ülkemizin işgalini sonlandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk anıyoruz.
Bu yola baş koyan komutanları ve düşünmeden canını veren kahraman askerlerimizi anıyoruz.
Hepsinin ruhu şad olsun.